Kadir Mevlam ateş atma özüme, dünya malı görünmüyor gözüme, ah bu gözüme. Ya ilahi sen bak benim yüzüme, cehennem ateşi ile dağlama. Bir şeyi dinlemek, anlamak ve yaşamak farklı şeyler. Bu türkü olur, ilahi, ezgi, şarkı, şiir fark etmez. İnsana bir ders veren, ibret olan her şey güzeldir. Yazanlardan Allah razı olsun. Güzel şeyler yazmışlar. Şimdi seslendirmiş olduğum bu kısa beyitte hem bu dünyalık hem ahiretlik güzel sözlerden bahsettiği için aktarmak istedim. Ve insan ister istemez düşünmeye sevk eder. İçinde bulunan ibareden dolayı en çok ölümü düşünmeye sevk eder. Ve şöyle bir düşünelim. Etrafımıza baktığımız zaman kimler var idi, şimdi nerede? Kimler doğdu, kimler terk etti bu diyarı? Gençti, yaşlıydı, güzeldi, çirkindi falan filan. Şu dünya üzerinde zenginlik, fakirlik, iyilik, kötülük zaman geçip gidiyor. Zamanın geçmesiyle ilgili çok şeyler söylenmiştir diye. Bir tanesi de şöyle der. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bırakıp geçti. Bu dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Geçip gidiyoruz. Bu pencereden bakıp gidiyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Ya bunu demekle ne anlatmak istedim? Oturup ağlayalım mı? Değil. Hayatta rızkın sebebini işleyerek yaşamaya çalışıyoruz. Kaderimiz, senaryomuz belli. Ne olacağı konusunda bilgimiz yok. Yaşanmışlıkları unutuyoruz. Bir şey kalmıyor. İyi veya da kötü. Her şey geride kalıp gidiyor. Ve giderken hiçbir şey götüremiyoruz. Maddi anlamda yani. Manevi anlamda da hangisi güzel, hangisi çirkin Rabbim biliyor. Biz yine bilmiyoruz. Bir aktarım yapmak istedim sadece. Dinleyen herkese saygıyla, sevgiyle, hürmetle. Rabbim hayırlısını versin. Ne verirse.